Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl abonenizi istediğiniz gibi abone yaparsanız onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi birincisi arkadaşlar, geliyorsunuz şuradaki abonenin sayınıza. Şöyle ana sayfaya gelelim. Daha videolara tıklayalım. Arkadaşlar burada bir işiniz yok. O buraya gelin. 55 abone değil mi? Burayı böyle içine alın, daire içine. Sonra sağ klik tıklayın. İnceleye basın arkadaşlar. Buraya kadar kolay, hemen geçin. Arkadaşlar ondan sonra bak şurada aboneler var. Ben şuraya önceden 1000 abone yaptım. Size 55 diye yazacaktır. Buraya yani daha 55 diye yazmayacaktır da arkadaşlar. Buraya kaç aboneyseniz. Mesela ben şu anda 55 aboneydim. Burada 55 abone diye yazacak. Yani size değil yani. Mesela siz 100 aboneyseniz burada 100 abone olarak yazacak. Ondan sonra ben burayı değiştirdim hemen geçmek için. Sonra ben geri düzelttim şu anda. Sonra burayı silin arkadaşlar. 1000 abone olmak istiyor. Yani hangi abone olmak istiyorsanız onu yazın. 1000 abone yazdım. Enter'ladım. Ondan sonra buraya da yazalım aynısını. İki tarafa da yazın. Bir tarafa olunca yapınca olmuyor. 1000 oldu. Sonra bunu da enter'layalım. Arkadaşlar ondan sonra şuraları kapatalım. Ve ta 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 tam arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000 abone resmi olarak bulunuyoruz. Şöyle güzel yapalım. Arkadaşlar 1000 abone olduk şu anda. Yani böyle sınırsız abone yapabilirsiniz. Sizi seviyorum. Böyle daha fazla videoların, böyle daha fazla tiyoların gelmesini istiyorsanız sizi seviyorum. Bay bay. Bir dahaki bölümlerde hoşçakalın. Zibapke bay bay. Hehe.